Evet. Çüş. Kamerayı tutup da olmuyor.
Kırdın kırdın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Kafalar geldi.
Bugün nereye gidiyoruz?
Murmelsee.
Ne?
Mummelsee.
Mummelsee.
1000 metrenin üzerine çıkacağız. Göl var Fransa'ya doğru.
Fransa'yı da gösteriyor.
Aynen.
Fransa'yı görüyorsun.
Aa bak şimdi merak ettim. <laughs> Bu ne ya? Ne çıkmış baksana.
İnat inat.
Ama bak şimdi. Biz neredeyse kardeş gibiyiz. Bak bir arkadakini boş ver.
Aynen.
Bak onda da çıkmış.
Abi bak.
<laughs>
<laughs> Aynı yerde.
Aynı yerde bir de. Bugün Mummelsee'deyiz arkadaşlar. Bir vlog yapacağız. Sizi de götürüyoruz.
Hey çus.
Bir de kuşlar da arkadan ötüyor.
Kafa atıyordum lan. Hadi çus.
Atacaksın mı?
Hadi çus.
Dur.
Nope.
<laughs> Hadi at.
<laughs> Ya hadi lan.
Hadi at.
Hadi çus.
Ve arkadaşlar tabii ki kanala abone olmayı unutmuyoruz. Yorum ve beğeni de bırakırsanız seviniriz. Cafer Bey.
Efendim. <laughs>
Oha o kadar sallandı ki. Bugünkü şoför gene belli.
Ben tırcı şoförüm bundan sonra.
Tırcı mı oldun artık?
Berber değil.
Top kapı, top kapı.
Top kapı.
Top kapı.
Vermeyen versin.
Vermeyen versin lütfen.
Ver. Tamam dur.
Vermeyen.
Ücretleri arkadan alalım lütfen.
Benim bozuğum yok. Göbeğimi çekme la.
<laughs> Sırf onu çektim bak. Çekme dediğini sırf çekti.
Liebes.
Niye mi?
Burada Katzenberger oturuyor.
Daniela Katzenberger.
Daniela Katzenberger wohnt hier.
Burada mı?
Ja.
Okey.
Radar da var.
Das ist so eski zamanların Tankstellesi.
Eski tür yapmışlar bak.
Ja, so retro.
Retro. Evet. Güzel. Arkadaşlar bir bilgi sahibi oldum şu anda. Şu gördüğünüz sabahtan beri çektiğimiz yollar helikopter ile veya artık uçakla yukarıdan bakıldığında bizim Hitler amcamızın meşhur sembolünü resmen üstten görebiliyor musun? Vay Hitler vay. Cano! Me!
O ses neydi Ali abi?
Yavru var mı?
Me! Lan! <laughs> Oo selamünaleyküm bak bu
İnme mi yedin? Ne yapıyor lan o?
seni sevdim bak. Seni vallahi sevdim. Cano! Me!
Ali abinin koyup
Me! Bak ciddi alanlar da var. Sağ ol canım benim. Ben de seni seviyorum.
Oo!
Hadi görüşürüz he. Kalın sağlıcakla. Munzur Dağı öter canım. Hala o seste kaldım abi. Munzur Dağı öter.
Acaba kapıyı açsam açılır mı şimdi?
Açılır.
Tabii ki.
Nein, yapma salak.
Deneyeyim mi?
Ha.
Aa, bak açılmıyor.
Nefesim kesildi oğlum. <laughs>
<laughs> Aha! Kankalar burada da var. Bunlar ne lan? Öküz mü bunlar? Hitler emmimizin eski oteliymiş bu da. Lan bizim emmi var ya, iyi yaşıyormuş ha.
Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi, gel abi.
Oğlum bir de otobüsçüye baksana ne yapıyor?
Topkapı. Topkapı.
Arabanın aynası evimin aynası kadar ha. Vallahi guck mal wie groß, Alter. Biz az sonra Fransa'ya da gitmiş olacağız yani bir şekilde.
Fransa'ya da götürürüm seni, İsviçre'ye götürürüm seni, Avusturya'ya götürürüm.
Ben de istiyorum ya. Keşke biz de motorla gelseydik Ferro.
Ben Bob Lukar'la gelecektim buraya. 2 haftadan önce varırım.
Resmen tutabiliyorum. Arkadaşlar şu anda tutuyorum yani. Bildiğin tutuyorum yani.
Ali abi. Bak. Tam sana göre.
Kardeşlerim gelmiş. <laughs> Evet. Mummel, Seedorf, Seebach. Gerçi çok belli olmuyor. Oraya nasıl çıkacağız oğlum?
Yürüyeceğiz.
He?
Yürüyeceğiz.
Buraya.
Yiyor mu? Bak yavaş yavaş.
Bak yemiyor. <laughs> Kabul etmiyor bile.
Çıkak mı oraya?
Oğlum burası güzelmiş ha.
Ver sessiz hochrennen.
Bakın Fero gene benimle iddiaya girmek istiyor.
Adam gururunu yediremiyor. Her zaman kaybettiği için.
Ya bırak ya. Adam poz veriyor ya. Çaktırmadan ama.
Haberim yokmuş gibi çeksene Ali abi.
Haberin yokmuş gibi mi?
Yok.
<laughs> Özel bir su.
Aynen dağdan direkt gelme.
Evet, sıcak su.
Hele bir deneyelim. Adamların reklamını yapıyoruz.
Gel ikimiz biz bir çekelim.
Güzel. Çocuklarımı parka getirdim.
Bak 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 harekete bak. Hop.
Hop.
Ali abi yok şimdi.
Yap.
<laughs> Hayır.
Aa, seni gibi.
Sen de yapma.
Yaparsan.
En az yapan en az şerefsiz.
Hip hop. Hip hop. Ne oldu lan?
Hadi. Götüm acı değil.
Ali abi nereye?
Biraz geziyorum.
Ali abi dağa çıktı.
<laughs>
Nasıl bilirdiniz Ali'yi? İyi bilirdin.
Yani burada bir heykel gördüm. Mummelsee'nin kralı. Kralım. Gelin lan kralınıza saygı duruşu yapın. Ağaçtan yapmışlar. Gelin kralın elini öpün.
Ağaçtan yapmışlar.
He, resmen ağaçtan. Yani şimdi ekstra oralardan kalkıp da buraya gelmeye gerek yok ama buralara yakınsanız muhakkak uğrayın. Kralım. Görüşürüz kralım.
Elveda, elveda. Elveda. Merhabayla geldik biz, elvedayla gideriz.
Evet.
Bir kusur işledikse hepinizden özür dileriz.
Elveda, elveda. Hepinize birden elveda.
Burada balık var.
Var mı burada balık?
Var var.
Evet, burası da kocaman bir göl. Arkadaşlar şuraya çıkacaktık. Ferhat Bey üşendiği için çıkamıyoruz.
Abi yine olay benden bitiyor.
<laughs> Hakikaten şu anda ben de merak ettim. Bu ne?
Sallana sallana.
<laughs> Taşı düşünüyorlar, yazık.
<laughs>
Normalde hani taşlar hep böyle melüm melüm bekliyorlar ya burada. Salıngaç yapmışlar.
Aslanım benim.
Schaukelstein.
<laughs> Yürü be. <laughs> Seni kim tutar seni?
Kim tutar seni? <laughs> Senin bu enişten niye böyle faul? Bak şuraya çıkmadı.
Tembel eniştem ya. Bir ancak saç kesiyor, oturuyor, ne yapıyor?
Yani.
Yani.
Ah Fero ah.
Ah ah.
Duysa benim var ya çok fena yapacaktı o şimdi.
Hiçbir şey yapamaz, sen rahat ol. Ben varım.
Lan. Sen artistliğin ki be. <laughs>
Yok canım, estağfurullah. Neyse ama az sonra öyle bir manzara vereceğiz ki size. Ha, kuduz köpekler geldi. Baslar buraya. Kaçın.
Ödüm patladı.
Az sonra güzel bir görüntü geliyor şimdi. Bak iyi izleyin.
Gençler ne haber ya?
Fransa bayrağı, Almanya bayrağı Avrupa'da.
Zaten Almanya Avrupa'nın içinde. Tek Almanya şurası, Fransa şurası, Colorado.
He?
Hadi kalk gidelim Colorado'ya.
O.
Ne taraftan?
Şuradan.
<laughs> Ağzımda dişim yok, altıma sıçıyorum, evleneceğim.
<laughs>
Bizimkiler nerede kaldı?
Ne kadar bize bakıyor kanka. Üstüne çık.
Oo! Şuna bak. Junge, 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 Junge.
Ben diyorum ora, sen de ora. Orada bir yerde.
Bak o dağ var ya, o dağ enişte.
Hepimize girsin.
<laughs> Arkada bir yerde işte dağ var, o dağın arkasından Fransa başlıyor.
<laughs> Bak göstereyim. O dağın arkasına bir dağ geliyor. Öbür dağın arkasına bir dağ geliyor.
Onun arkasında bir daha.
Ondan sonra Fransa geliyor.
Sonra
Hafif Eiffel Kule'nin kafası ucucuk, azıcık gözüküyor. Azıcık.
acıcık.
Acıcık.
Doğru diyor. Siktir.
Gençler, güzel bir performans bekliyorum. <laughs> Ne güzel direksiyon sallıyorsunuz öyle.
Oğlum burada da sen şoförlüğünü yaptık resmen ya.
Lütfen yani. Oh!
Bassana lan.
Çalışın.
Anam ayaklarım ağrıdı.
Çalışın ha.
Nasıl?
Alan.
Karaya giriyor oğlum.
<laughs> Karıya.
<laughs>
Ay akşamdan ışıktır.
Yaylalar yaylalar.
Hadi sesli okumayan Diyarbakırlı değildir.
Tamam.
Bizim oğlan aşıktır.
Dilo dilo yaylalar.
Tamam, bunlar Banko Diyarbakır'da. Evet gençler merhaba, hoş geldiniz, hoş bulduk, sağ olun var. <laughs> Yani sanki bir daha görüşeceğiz. Oha!
<laughs> Yoruldum, sen sürme tamam.
Yoruldunuz mu? Yo ben gayet iyiyim valla. Ben böyle var ya 10 saat daha sürerim yani.
Bozdun treni.
Hoppa! Hop. Hop. Hop.
Ay akşamdan ışıktır.
Ne ki? Yaylalar yaylalar.
Bizim Cafer aşıktır.
Diyor. Gel var abi, bak orada bakıyorlar sol tarafta. Şu sahneyi nasıl kaçırdık ya?
Onu ben içerim.
Adam bir parça Ice'dan vereyim derken.
<laughs> Ice kafe oldu. <laughs> Ice kafe oldu. <laughs>
Evet. Küçük ziyafet var.
Dondurma dondurma. Ya çok içmiyorum.
Bir şeyler yemeyeceğiz. Çünkü neden? Grill mangal time. Bu pastanın adı neydi?
Ya Allah var acele.
Schwarzwälder Kirschtorte.
Aber voll erfrischend.
Muss mal probieren.
Vereyim mi biraz?
Güzel mi?
Ali, ich bin hier aufgewachsen, das weiß ich.
Ya gerçi doğru ya.
Burayın meşhur
Kime neyi anlatıyorum abi?
<laughs> Ali abi bahçemi beğendin mi?
Hallo, Asman diyor.
Bahçen neresi?
Komple böyle.
Komple.
Aynen bu ağaçları falan da şey yapacağım, büyüteceğim ya da buralar.
Bu dibini nasıl alacağım şimdi kaşıkla?
O kaşık ne lan öyle hakikaten? Ice'ı veriyorsunuz küçücük beşenin içinde. Haydi onu anladık. O kaşık ne?
Werden wir das probieren? Aha.
Ne dersen?
Fiyatlara denecek bir şey yok. Turizm yeri, onun için gayet normal fiyatları gençler. Arkadaşlar yandan acayip Albert amcamıza benziyor. Albert Einstein.
Şitain.
Ama kurban olayım. O kafa ne ya? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşağı yukarı 1036 metre yükseklikteyiz.
Dükkanlar ne kadar büyük. Adamlar taze ekmeği yapıp satıyorlar. Mantıklı. Evet arkadaşlar, Mummelsee'den de kısa bir vlog tadında bir şeyler sunmaya çalıştık. Kaşıntı nereden geldi? <laughs> Eğer beğendiyseniz bunu bir şekilde belli edin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı da unutmayın. Vloglara da devam edeceğiz tabii burada olduğumuz sürece. Ne yapıyor bu? Zeynel'i sağ olsun hiç aratmıyor galiba. Manzarayı da bir son kez alalım mı?
Şu ağzıma arı giriyordu oğlum.
Ağzına mı?
<laughs> Evet, vır vır diye.
Aç vır. <laughs> Direkt vır diye.
İşte görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz. Aynen.
Hayvan gibi iş yapıyorsunuz. <laughs>
Evet. Evet. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Açu.